Dünya, evimiz, üzerinde yaşadığımız, bildiğimizi sandığımız gezegen. Ancak gerçek şu ki, onun büyük bir kısmını hala bilmiyoruz. Bugün insanlık, ayın yüzeyini Mars'tan bile daha ayrıntılı biliyor. Ama dünyanın altındaki derinlikler, o hala karanlık. Dünya yüzeyinin %71'i sularla kaplı. Ama bu suların altındaki toprağın sadece %20'si detaylı olarak haritalandırıldı. Geri kalan %80'i bilinmezlik içinde yatıyor. Neden mi bu kadarını bilmiyoruz. Çünkü denizin altı, uzaydan bile daha ulaşılmaz. Bu karanlık dünyada, bugüne kadar keşfedilenler akıl almaz. Yüzlerce yeni canlı türü, aktif yanardağlar, deniz altı dağları, hatta su altında akan nehirler. Bilim insanları, okyanus tabanında Everest'ten daha büyük dağ sıraları buldu. Ve bunların varlığından çok kısa bir süre önce haberdardık. Tüm bu bilinmezlikleri çözmek için 2030 yılına kadar sürecek dev bir proje başlatıldı. Seabed 2030, tüm deniz tabanını haritalandırmak, gizemleri aydınlatmak için. Kulağa çılgınca geliyor olabilir. Ama kendi gezegenimizi anlamadan, evrendeki yerimizi anlayamayız. Dünyanın altı, belki de henüz anlatılmamış en büyük hikayeyi saklıyor. Gözümüzün önünde duran bir dünya, ama hala bilinmeyenlerle dolu. Belki de asıl uzay, ayaklarımızın hemen altında başlıyor.